Bizimle olsun. Ablam senin isim neydi?
Sibe, Sibe.
Asiye. Hasibe ablam.
Kur'an'da geçiyor.
Allah sana güzellikler versin, cenneti versin inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. İyi insanların sayesinde inşallah.
İnşallah ablacığım. Şimdi ben bu sokakta malum kapalı yolda yürüyordum. Ablamın bir yazısını gördüm. Burada yazan şey, bundan sonra sessiz kalmayacağım. Bu yazıyı okuyayım, sonra ablamla inşallah bu konuyu soracağım.
İnşallah. Dünya duysun istiyorum, dünya.
İnşallah, çünkü burada açık bir haksızlık söz konusu ve Rabbimiz bize haksızlıklara, kötülüklere karşı men etmemizi istiyor.
Evet, evet. Kötülüklere karşı, evet.
Bizi kötülükleri, iyilikleri de hakim kılmamızı istiyor.
İnşallah, inşallah.
Bunun için inşallah ki siz de destek verirsiniz izleyen arkadaşlar ve bu haksızlık neyse ne değilse ortaya çıkar.
Allah, inşallah. Allah'ın yardımı sizlerin yani.
Böylece ablamızın mağduriyeti de giderilmiş olur.
İnşallah.
Burada yazan şey, bundan sonra sessiz kalmayacağım. Bu avukat Ayla Telek diye bir bayan beni dolandırdı diyor. Avukat Ayla Telek diye biri beni dolandırdı. Benim yemin ederek Hipokrat yeminiyle sözde yemin etti ve çıkarı için yemin etti. Beni yaşarken öldürdü diyor abla. Beni hayattan kopardı. 14 yılımı bana zehir etti. Eşimden kalan
O zaman şimdi 18 yıl oldu.
18 yıl. Eşimden kalan paramı bana yedirtmedi ablam diyor. Arkadaşlarım eşlerinden kalan parayla hayatlarını yaşadılar. Ben 14 yıldır sefil bir hayat yaşıyorum. Devletimden bu avukatlara ellerindeki çalışma ruhsatlarının alınmasını ve gazeteciyi de her şeyi anlatmak istiyorum. Yapılan izinsiz bazı şeylerin ruhsatsız kaçak inşaatlar hakkında ve beni dolandırdığı konusunu duyurmak istiyorum diyor.
Evet, evet. Hakimler,
Ablacığım sen kısaca bize anlatır mısın? Nedir, nasıl oldu bu olay?
şimdi bu olayı benim kızım büyükle bir kız aldım.
Biraz sesli ol. Ha.
Büyük bir çocuğumuz olmadı. Baba ölünce 2003'te öldü. Bu kızı evleneceği adamla otelimiz vardı Kemer'de.
Evet.
Onun 4'te 3'ünü sattılar. Aldı gitti kayınpederiyle.
Biraz sessiz konuş, insanlar duysun.
Kayınpederiyle 4'te 3'ünü sattılar, aldılar gitti.
Evet.
4'te 1 otelde benim yerim kaldı.
Evet.
Bu sattıkları kişi de geldi dedi ki bana, teyzeciğim sen yerini bana satar mısın dedi. Yok dedim, ben buradan ekmek yiyorum dedim otelden. O zaman terbiyeli bir halde çekti gitti. Ondan sonra bu otelde bir müşteri vardı.
Sami Çakır diye biri. O gidiyor bu şeyler Mardinli Paşa restorantı var Kemer'de. Onu buluyor. Ondan tanışıyor. Ondan sonra geliyorlar. Beni döndürüyorlar bu şey, gel bizimle ortak ol. Onlarla ortak olma diyor, kızımı sattığı kişilerle.
Evet.
Ortak olma, bizimle ol diyorlar. Ondan sonra da tabii beni işte daha iyi yaşayacağız, işte şöyle olacağız, böyle olacağız diye beni aldattılar. Pür pervane dönüyorlardı etrafında.
Evet.
Sonra işte bu adam demek içine koymuş, aklına koymuş. Ben bu kadını kandırayım, elindeki malı da alayım, tamamı benim olsun diye hesaplamışlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ondan sonra da işte geldiler, benimle ortak oldu. Gittiler o kızımı sattığı kişiyi de tehdit ederek aldılar.
Peki bütün bunlarda siz hiç başvurmadınız mı?
Aldılar benimle.
Bir yardım, polis.
Param yoktu, aklım başımda yok, ekmek, tenekesi gitti, kızı oteli sattı.
Evet.
O geçici bir şey, şuur kaybı oldu bende. İşte dedikleri gibi
Peki ne zaman anladın şey olduğunu? Dolandırıldığını ne zaman anladın?
dolandırıldığımı şöyle anladım. Soruyor bu adam avukatına. Benim avukatlık ihtiyacım yok çünkü avukatlık işim yok.
Evet.
Diyor ki bu kadın bizi şikayet ederse bir şey bıraktı mı kendini müdafaa edecek. O zaman işte benim yavaş yavaş aklım başıma geliyor. Aa dedim, işte bunun için demek beni kandırmışlar, dolandırmışlar.
Evet. İnşallah ki bu sesini duyarlar.
Ve inşallah, inşallah.
Evet.
Çünkü ben dürüst insanım.
İnsanlar bu konuda duyarlıdır çok şükür.
Ben dürüst insanım. Kimsem de yok benim müdafaa edecek. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ablacığım sen bizim Rabbimiz diyor ki senin adın da Hasibe abla. Anlamı da hasbunallah demek. Allah bana yeter demek.
Bilim.
Eyvallah. Yani sen Rabbini vekil edinirsen inşallah ki o seni mutlaka ama mutlaka bir çıkış verir ve bu dünyada bizim yaşadığımız, bu dünyada Rabbimiz biz imtihan dünyasındayız.
Vekil. İnşallah. Hakkımı koymasın Rabbim. Evet.
Eğer biz ona güvendiğimizde, dayandığımızda, inandığımızda bizi bir takım zorluklar bulabilir. Bu demek değildir ki bu bizim için illa kötülüktür.
18 yıl oldu.
Eğer sabredersek, eğer Allah'a güvenmeye devam edersek bu inşallah bizim için
Bakın sabır 18 senedir sabrediyorum.
Allah razı olsun. Ben de diyorum ki yani hiçbir zaman umudunu kaybetme.
Allah verdi ikinci ayında çok affedersiniz poposunda küspü yaralar açtı. Allah kurban ikinci ayında kandırıldı.
Kandırmanın ikinci ayında füstül verdi. Ve iki ameliyat geçirdi. Hala da demiyor ben bu kadının hakkını yediğim için bana bu derdi verdi demiyor. Ateist, Allah'a inanmayan biri.
Evet. Şimdi bu konuda sen gönüllü...
Zaten böyle biri olmasaydı bunu bana yapar mıydı? O da kadın, ben de kadın, kızım yerinde.
Evet. Evet, Allah'tan korkan kimse bir kimsenin hakkını yemekten yemez. Çünkü hesap günü var ve o fitil fitil burnundan gelecek mutlaka.
Ondan sonra o şeyine de müvekkilene de kardeşi de işte onlar iki kardeşler o şey işletiyorlar lokanta Kemer'de. Allah da ona kanser verdi. Prostat kanseri verdi.
Evet, yani sen de...
Dedim de onlara bak dedim benim hakkımı yiyorsunuz, Allah size gösteriyor. Ama o adam cami karşısında bir kere Allah'ın sesini umurunda saymıyor.
Evet. Şimdi herkes kendi yaptığıyla beraber.
Ya bunlar inançsız insanlar.
Eyvallah, eyvallah. O konuyu inşallah ki duyuracağız.
Ben de devlet kanalıyla bunu duysun, o kadının elinden cezasını versin, alsın elinden diplomasını.
Ablacığım, Allah kimsenin yanına koymaz. İnşallah ben paylaşacağım. Arkadaşlar da paylaşacaktır.
İnşallah duysun ya, Türkiye duysun bunu.
Sen konunun iç yüzü de inşallah araştırılacak.
Çünkü o diyor ki artık bu kadın beceriksiz, yapamaz, edemez diyor.
Evet.
Ben de onun için Türkiye duysun istiyorum.
Tamam, inşallah duyacaktır. Senden ricam, sen Allah'a güvenmeye devam et.
İnşallah.
Allah iyilerle beraberdir.
Evet. Bana ne?
Sabredenlerle beraberdir.
Bakın şimdi namaza gideceğim.
Maşallah. Allah kabul etsin.
Oraya bakacağız. Ondan sonra işimiz yok.
Allah sana güzellikler, hayırlar versin inşallah.
Ben bir de Kur'an okuyorum. Ümre'ye de gittim ondan.
Allah güzellikler versin ablacığım. Sabrını da, şükrünü de terk etmezsen Allah seni
Onun için bana yardımcı olursanız çok memnun olurum.
inşallah ablacığım ben paylaşacağım. Sen gönlünü ferah tut.
Sizi de unutmayacağım.
Allah senden razı olsun inşallah. Allah hayırlar versin. Hadi selam aleyküm. İnşallah konu anlaşılmıştır.
Şimdi buraya gitti mi?
Paylaşan arkadaşlar konuyu dağıtma.
Bu görüntüler, röportaj yapıldı, bitti mi?
Söyleyeceğim bir şey varsa söyle. Şu anda devam et, kapatacağım. Daha kapatmadım. Bir şey diyeceksen söyle.
Kapat. İşte benim dileğim bunun ceza görmesini, devletimin bana yardımcı olmasını bu konuda.
Evet. Evet.
Şimdi aklımda da yok, heyecanlıyım ya. Bütün çile, stresli bir hayat içindeyim. Çok güzel bir hayatım vardı. Benim avukata ihtiyacım yoktu zaten.
Evet.
Bunlar sırf faydalanmak için aldılar, dolandırdılar beni.
Evet. Sen gene de gönlünü ferah tut. İnşallah bu konu duyulacaktır.
Ne olur, bakın ihtiyacım var.
Şu konu, şunu da unutma. Her şey evet.
İş yapamıyorum, bel fıtığı var.
Evet.
Sinir sıkışması var. Beni felç etti, evime geldi, felç etti.
Tamam. Sen bu konuyu inşallah duyuracak.
Yani her şey yaptı.
Sen gene Rabbine güvenmeyi, sabrı, şükrünü bırakma inşallah.
Ya, maddi manevi mahvetti beni. İnşallah, inşallah.
Allah sana güzellikler versin. Selamun aleyküm.
Aleyküm.